Sayın sevciler, takipçilerim, Hira'nın saçını ablası yapıyor. Size bir kısa video çekeceğim. Şu da Hira'mın ablası şey yapıyor.
Kanka bir bak.
Saçını yapıyor.
Gözlük göster.
Görünüyor mu? Video yapıyorum ya.
Ema.
Sen tut şöyle.
Dur ben şöyle tutayım. Sen ben şöyle tutayım, sen yaparken görünsün. Sen şu ses şey yap da.
Kapattım, kapattım.
Ha. Sayın sevciler, takipçilerim, ben size dedim ya, Hira'nın saçını ablası yapıyor. Fön çektiriyor.
Düzleştiriyor.
He, düzleştiriyor. Bilmiyorum da çok da yapma da yazık yanar.
Yok yanmaz, ben ayarlayabiliyorum.
Böyle ablası yapıyor. Size dedim ya ablası fön çektirecek. Fön mü, fön mü? <laughs> Diyemiyorum da kurban caneta. Şöyle bir güzel şey video çektirelim dedim.
Hani onun da sana.
<laughs> Et arka, şu arkasında yap. Heh, hadi merhaba etsene sayın sevciler, takipçilerimiz.
Merhaba.
<laughs> Hidesini de yapsana ablalarına. Ben torunumun saçı böyle ablaları. Ablası da şey yapıyor. Fön çekti. Bugün karnı alınacak. İyi canlarım benim. Ben size bir kısa video yaptım. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Nebahat abla size atacak şeye, videoya izleyin diye. Hiroşim ablaları. Böyle ablası böyle ilgileniyor. Benim torunlarım bana kulak asıyor. Canlarım benim. Hadi hayırlı haftalarımız olsun. Evime hoş geldiniz. Kanalıma abone olun. Ablanızı unutmayın. Hadi canlarım benim. İyi akşamlar diyelim. Şimdi ben size de bunu da atayım, bunu izleyin. Canlarım benim, bacı kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Canlarım benim. Allah'a emanet olun.